Bugün Minecraft'ta bir dakikada on yaratık öldürmeye çalışacağım. Ve bunu elmas kılıç, demir set, ok ve kalkanla yapacağım. Sizce başarabilecek miyim? Evet, süremiz başladı. Hemen şu iskeleti öldürerek başlayalım. Zor olacak on tane yaratık öldürmek. Hadi öl artık. Öldü, evet, bir. İkincisini de bu zombiyle yapalım. Evet, iki oldu. üç. Bu, bu zombiler de çok zorlayıcı, gerçekten zorlayıcı bir challenge. İnşallah bitirebiliriz. Hop, çok çok geldi, çok fazla geldi. Ee, bu arada dört oldu. Hop, hayır hayır, creeper creeper çok kötü, creeper çok kötü, creeper istemiyorum, creeper istemiyorum. Creeper istemiyorum lütfen, creeper olmasın, creeper olmasın. Dur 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 dur, hayır creeper. Ah. Bunlar bu arada sayılmıyor, sadece benim öldürdüklerim sayılacak. Evet, beş oldu. İskelet gel buraya. Uzaktan vurarak öldürmeyi deneyeceğim. Evet, buradan lan hadi değmedi bir. Ulan bunu neyse kılıçla öldüreceğiz. Süremiz sadece on saniye. Hadi. altı yedi olsun hadi. yedi yedi. Evet, yedi. yedi, yedi tane öldürmeyi başarabildik. Sizce iyi bir skor mu? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.